Sağlık-Sen TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tarihler 28 Mart 2025'i gösterirken haber bültenimizde sizlerle birlikteyiz. Sağlık-Sen İstanbul 7, 8, 9 nolu şubelerin il divan toplantısı gerçekleştirildi.
Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan ve Genel Sekreter Durali Baki, İstanbul 7, 8, 9 nolu şubelerinin il divan toplantısında temsilcilerle buluştu. Toplantıda konuşan Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, büyük şehirler için farklı düzenlemeler yapılması gerektiğini belirterek şunları söyledi.
Bundan 2-3 ay evvelinde İstanbul üzerine bir çalışma yapmıştık. İstanbul'daki sıkıntıları bir fiil kendimiz çalışarak, yani birebir soru sorarak, işte ev kiran ne kadar, doğalgaz ücreti ne kadar geliyor, su ne kadar geliyor gibi yaşam maliyetleriniz ne kadar diyor bir fiil soru sorduk ve aldığımız cevapları yine İstanbul Taksim Otel'de, Sağlık-Sen Taksim Otel'de basınla paylaştık ve orada da önerilerimizi sunduk. Biz burada yine burada İstanbul'dayız. Ben önümüzdeki toplu sözleşme de var. Bir konuyu gündeme buradan getirmek istiyorum. Dünyada bu şekilde yapılıyor. Buradaki önerim şu. Bütün çalışmalar, bütün verilen kazanımlar yaşam maliyetine göre verilmesi gerekir aslında. Yaşam maliyeti önerimiz bizim değerli arkadaşlar, enflasyon, döviz kuru dalgalanmaları ve temel tüketim ürünlerindeki fiyat artışları nedeniyle özellikle büyük şehirlerde, hele hele İstanbul'da yaşamak hayatı daha da zorlaştırıyor. Yaşam maliyetleri yükseliyor. İstanbul'da ortalama kira bedelleri 25 bin lira civarındayken daha küçük şehirlerimizde ortalama 10 bin lira civarı. Sadece kira değil, gıda, ulaşım, sağlık ve diğer temel ihtiyaçların maliyetleri de şehirler arasında farklılık gösteriyor. Genel olarak İstanbul'da yaşam maliyetleri Türkiye ortalamasının üzerindeyken daha küçük şehirlerde bu maliyet daha düşük seviyelerde. Onun için diyoruz ki biz yaşam maliyetlerine göre maaş belirlenmelidir. Her zaman dile getirdiğimiz gibi İstanbul için mutlaka bir metropol ödeneği verilmelidir diyoruz. İstanbul'da verilen ücretle daha küçük şehirlerde verilen ücretin aynı olması kesinlikle adilane bir yaklaşım değil. Biz bugünden itibaren bu tür konuları inşallah gündeme getireceğiz. Burada yaşam maliyeti farkı istememiz gerekiyor. Bunu da kamuoyunda sıcak tutmamız gerekiyor. Sağlık-Sen olarak bu genel zam olarak da değil, teşvik ödemesi yapılırken de hastanelerde teşvik ödenirken İstanbul'daki hastanelerin teşviğinin çarpanı daha farklı olması gerekiyor. Küçük şehirlerdeki çarpanla buradaki çarpanın aynı olması Direkt bunun çıkışı adaletsiz oluyor. O yüzden bunları biz Sağlık-Sen olarak önümüzdeki süreçte gündeme getireceğiz.
Genel Sekreter Durali Baki ise Memur Sen ve Sağlık-Sen olarak üyelerin taleplerini dikkate aldıklarını belirtti.
Sağlık Sen'in sendikal vizyonu, sendikal misyonu diğer sendikalara benzemiyor. Sadece sendikaya üye olmak, üye ol ne halin varsa gör demek değildir. Bizim için Sağlık Sen'e üye olmak, sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının geleceğini şekillendirmek, biz genel merkez olarak bizim boynumuzun borcudur.
İstanbul 7 Nolu Şube Başkanı Enver Sinanoğlu beraberliğin önemine dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı.
Sizlerin emeği, fedakarlığı ve kararlılığı sayesinde sağlık hizmetleri her geçen gün daha da güçleniyor. Bizler Sağlık-Sen 7 Nolu Şube olarak siz temsilcilerimizin özverili çalışmalarıyla daha büyük başarılara ulaşacağımıza yürekten inanıyoruz.
İstanbul 8 Nolu Şube Başkanı Ömer Lapanta da sağlık profesyonelleri için kararlılıkla çalıştıklarını söyledi.
8 Nolu Şube olarak sağlık ve sosyal hizmet çalışanların haklarını korumak ve daha iyi, daha ileriye taşımak için kararlılıkla hep birlikte çalışıyoruz.
İstanbul 9 Nolu Şube Başkanı Mustafa Sadıç ise İstanbul'da çalışan sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının sorunlarına değindi.
İstanbul'umuzun sorunlarını biliyoruz. Genel merkezimizin İstanbul'umuzun sorunlarını çözmek için gayretlerine şahitiz. Bu minvalde 8. Toplu Sözleşmemizin bu yılın İstanbul yılı olmasını temenni ediyorum.
Değerli izleyenler, bayram tatili 9 gün oldu. Fakat bu bayramda da sağlık çalışanları görevinin başında olacak. Bu konuya ilişkin Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan bir açıklamada bulundu. Ardından konuyu Cumhurbaşkanlığına taşıdı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kamu çalışanları için bayramı takip eden 3 günlük süreyi idari izin kapsamına aldıklarını duyurdu. Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Doğan şu ifadeleri kullandı. İdari izin günlerinde çalışan sağlık profesyonelleri mağdur edilmemeli. Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla Ramazan Bayramı sonrasındaki 3 gün idari izin kapsamına alındı. Ancak sağlık hizmetleri 7/24 kesintisiz devam ediyor. Hekim, hemşire, ebe, sağlık memuru, teknik personel, tüm sağlık profesyonelleri bu bayramda ve idari izin günlerinde görevlerinin başında olacak. Ancak her idari izin döneminde olduğu gibi bu idari izin verilen günlerde çalışan sağlık profesyonelleri yine mağduriyet yaşayacak. Bu adaletsizlik artık sona ermeli. İdari izin günlerinde görev yapan sağlık profesyonellerinin emeği görmezden gelinmemeli. Öte yandan Sağlık-Sen konuyu Cumhurbaşkanlığına taşıdı. Kamu personelinin idari izinli olduğu günlerde nöbet ve mesai tamamlama usulüyle 24 saat çalışan sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerinin mağduriyet yaşadığını kaydeden Sağlık-Sen, konuyla ilgili Cumhurbaşkanlığına yazılı başvuru yaptı. Sağlık-Sen ilgili genelgede idari izinlerin 24 saatin tamamını kapsayacak şekilde düzenleme yapılmasını talep etti.
Uzun süredir beklenen üniversiteler arası yer değişikliği başvuruları başladı. Detaylar haberimizde.
Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Irgatoğlu ve Ankara Üniversiteler Şube Başkanı Ercan Öztürk, YÖK Genel Sekreteri Batıkan Aksoy'u ziyaret etti. Ziyaretten Sağlık Sen'in uzun süredir mücadele verdiği üniversitelerde yer değişikliği hakkı ile ilgili müjde çıktı. Üniversiteler arası yer değişikliği başvuruları başladı. Müjdeyi sosyal medya hesabından duyuran Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, bu önemli gelişmeye katkı sunan YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'a, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Hakkı Susmaz'a, Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü Bilal Şentürk'e, YÖK Genel Sekreteri Batıkan Aksoy'a ve emeği geçen herkese şükranlarını sundu. Öte yandan ziyarette Doğan, üniversiteler arası tayinlerin koordineli bir şekilde yapılabilmesi ve üniversite hastanelerinde yaşanan sorunların çözülmesi için Üniversite Hastaneler Birliği'nin kurulması gerektiğini gündeme getirdi. Doğan ayrıca üniversite hastanelerinde görevli sağlık personelinin teşvik ek ödemelerinin hesaplanmasında kullanılan katsayılarının artırılmasını talep etti.
Atama bekleyen gençler tercih döneminde Sağlık Sen tercih robotundan ücretsiz yararlanabilecek.
Atama bekleyen gençlerin her daim sesi olan Sağlık Sen güncellediği tercih robotu ile gençlere destek olmaya devam edecek. Sağlık Bakanlığı tarafından ilan edilecek yeni personel alımına başvuru yapacak tüm adaylar Sağlık Sen tercih robotundan yararlanabilecek. Sağlık Sen tercih robotu ile ilgili açıklamalarda bulunan Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Sağlık Sen saha ile yalnız değilsiniz. Sağlık Sen tercih robotu saha entegrasyonuyla şimdi daha kapsamlı ve daha güçlü. Sağlık Sen saha ile bu tercih döneminde de yanınızdayız ifadelerini kullandı.
Atama bekleyen arkadaşlarımızın sürecini de takip etmek Sağlık Sen olarak bize düşer dedik. Burada bu arkadaşlarımızın atanması konusundaki yaptığımız lobi çalışmasından sonra Sağlık Sen Saha diye bir çalışma yaptık. Sosyal medyada falan bunu paylaştık. Burada verileri aldık. Mesela 1000 küsür hastane var Türkiye geneli. 900'e yakın hastanenin verisini aldık. Yani bu veriler nedir? Ne kadar teşvik dağıtılıyor? Mersin'deki hastaneler ne kadar teşvik dağıtıyor? Ankara'daki ne kadar dağıtıyor? Bunların hepsini bu veri alanımıza kaydettik. Bunu önümüzdeki günlerde inşallah atamalar açıklanır açıklanmaz sahaya süreceğiz. Sizlerin bilgisine sunacağız. Bunun ne faydası olacak? Bunun şöyle faydası olacak arkadaşlar. Sadece bu veri değil. Yani Mersin'in Mezitli bölgesinde kiralar ne kadar? Bunu da yazıyoruz oraya. Ankara'nın Sincan bölgesinde kiralar ne kadar? Yani atanacak kişi gittiği yerde ne kadar teşvik alacak, kiraları ne ödeyecek? Bunu görmesi için onlara bir kolaylık hazırlıyoruz.
Sağlık-Sen tercih robotu uygulamasında kolay tercih listesi oluşturma, geçmiş dönemlere ait istatistikler, tercih edilecek hastaneyi diğer adaylar kaç puanla tercih ettiği, tüm hastanelerin detay bilgileri, adayları buluşturan serbest kürsü, deneyim paylaşımlarının olduğu blog gibi birçok alan yer alıyor. Doğru ve hızlı bir şekilde tercih yapmaya imkan sağlayacak Sağlık-Sen tercih robotuna tercihrobotu.sagliksen.org.tr web adresinden ulaşılabilir.
Değerli izleyenler, görevde yükselme sınavının duyurusunu geçen haftalarda yayınlamıştık. Bu sınava girecekler için Sağlık-Sen online kurs verecek.
Sağlık-Sen üyelerine özel görevde yükselme sınavı için online hazırlık kursu hizmeti verecek. Konuyla ilgili bilgi veren Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, uzman eğitmenler tarafından verilecek kursun ücretsiz olduğunu bildirdi. Güncel içerikle verilecek kursun Sağlık-Sen üyelerine özel olduğunu kaydeden Doğan, sınava girecek tüm üyelere başarılar diledi. Kurstan yararlanmak isteyen Sağlık-Sen üyeleri sagliksenkurs.com web adresinden kayıt yaptırabilir.
Sağlık-Sen Genel Sekreteri Durali Baki, İstanbul'da iki nolu şubenin toplantısına katılarak temsilcilerle bir araya geldi.
Sağlık-Sen Genel Sekreteri Durali Baki, İstanbul İki Nolu Şube'nin İl Divan toplantısında temsilcilerle buluştu. Toplantıda Sağlık Sen'in yaptığı çalışmalar konusunda bilgiler veren Genel Sekreter Durali Baki, İstanbul gibi Türkiye'nin lokomotifi bir şehirde çalışmanın birçok sorunu da beraberinde getirdiğine vurgu yaptı. Baki, İstanbul'da çalışanlara özel tazminat yani metropol ödeneği ve ek destekler verilmeli. İstanbul'da görev yapan çalışanlara kira desteği sağlanmalıdır dedi. İstanbul İki Nolu Şube Başkanı Cesur Öztürk de yaptığı açılış konuşmasında temsilcilere verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etti.
Sağlık-Sen oteller kendinden söz ettiriyor demiştik değerli izleyenler. Peki bugüne kadar kaç Sağlık-Sen üyesi bu hizmetten yararlandı? Detaylar haberimizde.
Uygun fiyata üyelerinin konaklamasını sağlayan Sağlık-Sen bugüne kadar 83.212 üyesini Ankara Ulus, Ankara Kızılay ve İstanbul Taksim otellerinde misafir etti. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Sağlık-Sen üyeleri özeldir diyerek şunları söyledi. Her bir üyemiz bizim için kıymetlidir, özeldir. Sağlık-Sen otellerimizde bugüne kadar 83.212 üyemizi misafir ederek bu değeri hissettirdik. Sosyal sendikacılıkta öncüyüz. Üyemizin yanındayız.
Sağlık-Sen Erzurum Şubesi Temsilciler Toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Genel Başkan Yardımcısı Abdullah Duman sahayla birlikte çalıştıklarını kaydetti.
Sağlık-Sen Erzurum Şubesi tarafından gerçekleştirilen temsilciler toplantısına Genel Başkan Yardımcısı Abdullah Duman katıldı. Sağlık Sen'in gerçekleştirdiği faaliyetler hakkında temsilcilere bilgi veren Duman soruları da yanıtladı. Mevcut sorunların çözümü için her platformda mücadele ettiklerini anlatan Duman, sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının ekonomik, özlük ve sosyal haklarının gelişmesi için gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Saha ile iç içe çalışıyor, sorunları ve çözüm önerilerini çok iyi biliyoruz diye konuştu.
Erzurum Şube Başkanı Ramazan Tortumsa, bizler geçmişten edindiğimiz bilgi, birikim ve tecrübeyle her zaman sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarımızın yanında olduk dedi.
Sağlık Sen İletişim Merkezi SİMER, profesyonel ekibiyle sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarına destek vermeye devam ediyor.
Sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerinin soru ve taleplerine cevap verebilmek için 2 yıl önce kurulan Sağlık Sen İletişim Merkezi SİMER, hekimin, hemşirenin, ebenin, paramediğin, sosyal hizmet uzmanının rehberi oldu. Sağlık ve sosyal hizmet profesyonelleri aklına takılan ve merak ettiği konularda 444.995 nolu SİMER hattını arayarak sorularına cevap alıyor. Son bir yılda tam 20.542 sağlık ve sosyal hizmet profesyoneli sosyal güvenlik, mevzuat, hukuk, mobbing, psikolojik destek ve aile danışmanlığı gibi birçok konuda destek almak için SİMER'i aradı.
Değerli izleyenler, son günlerde artan izinsiz gösterilere karşı Genel Başkan Doğan sosyal medya hesabından bir açıklamada bulundu.
Sağlık Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve terör soruşturmalarının ardından başlatılan izinsiz gösterilere ilişkin açıklamalarda bulundu. Doğan, son günlerde işlemekte olan hukuki bir süreci bahane ederek sokakları terörize eden bir anlayışın birliğe ve dirliğe karşı yürüttüğü faaliyetleri sağlık çalışanları olarak endişe ve kaygıyla takip ettiklerini bildirdi. Hangi gerekçeyle olursa olsun sorumluluk bilincine sahip hiçbir gücün insanları sokaklara çağırarak sözde demokratik hak arama mücadelesi söylemleriyle şiddetin ve provokasyonun nesnesi haline getirmemesi gerektiğini ifade eden Doğan, özellikle sivil toplum kuruluşlarının böyle zamanlarda mühendislikle derinleştirilmek istenen kutuplaşmanın önüne geçmek ve toplumsal birliği korumak için tavrını net, açıklamalarını gri alanlar oluşturmayacak samimiyetle yapması gerektiğini belirtti. Doğan, üretilmek istenen her türlü şiddetin ve terörün karşısında sessiz çoğunluğu temsil eden milletimizin yanında süreci sabırla izliyoruz dedi.
Sağlık Sen Genel Merkez Yönetimi sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının sorunlarını çözme noktasındaki mücadelesini tüm hızıyla sürdürüyor.
Sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerinin sorunlarını çözmek için ilgili tüm kurum ve kuruluşlara ziyaretler gerçekleştiren Sağlık Sen Genel Merkez Yönetimi sorunların çözüme kavuşması için her platformda mücadelesini sürdürüyor. Çalışanların özlük ve mali haklarının iyileştirilmesine yönelik ziyaretlerin yanı sıra bakanlıklara yazılı başvuruda yapan Sağlık Sen Yönetimi böylelikle taleplere dikkat çekerek sorunları gündemde tutuyor. Cumhurbaşkanlığı, Sağlık Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile YÖK olmak üzere ilgili tüm kurum ve kuruluşlara sorunları ileten Sağlık Sen, son 2 yılda yemek ücretlerinden idari izinlere, geçici görevlendirmelerden aşı reddine, gece çalışma tazminatından yarı zamanlı çalışmaya kadar 47 farklı konuda ilgili bakanlıklara yazılı başvuru yaptı.
Değerli izleyenler, şimdi de Sağlık Sen şubelerini yapmış olduğu faaliyetlerden derlediğimiz haberlerimizi izliyoruz.
Kastamonu Şube Başkanı Mehmet Öz ve Yönetim Kurulu üyeleri Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nde görevli sağlık profesyonellerini ziyaret etti. Ziyarette çalışanların talepleri ve sorunları dinlendi. Çorum Şube Başkanı Ahmet Saatçi ve Yönetim Kurulu üyeleri Çorum Göğüs Hastalıkları Hastanesi'ne ziyaret gerçekleştirdi. Önce sağlık profesyonellerini ziyaret eden Çorum Şube Yönetimi çalışanlarla sohbet ederek onların sorunlarını dinledi. Şube yönetimi daha sonra hastane yönetimini ziyaret ederek sorunları iletti.
Değerli izleyenler, malumunuz üzere pazar günü Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Herkesin Ramazan Bayramı kutlu olsun dedikten sonra haber bültenimizi de burada noktalıyoruz. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.